Bugünkü projemiz 26 milyon dolarlık fon toplayan Incentiv erken erişim rozetini talep edeceğiz. Harika bir projeye benziyor. Kaçırmayın dostlar. Bu projelerin daha fazla gelmesi için bu videoları sizlere en kaliteli hizmet vermek için beğeni atarak, algoritmayı çalıştırarak bizlere de destek olmanızı rica ediyoruz. Gerçekten çok emek veriyoruz. Hadi videomuza başlayalım. CoinMoney kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına linki bıraktım. Buradan Let's Start diyoruz. Let's Start deyince ne yapıyoruz? Twitter hesabımızı, Discord hesabımızı, Telegram hesabımızı, e-posta adresimizi bağladıktan sonra ne yapıyoruz? Bakiyemizi claim ediyoruz. Claim ettikten sonra ne yapıyoruz? Ne kadar referans getirirsek kazancımız o kadar çok oluyor arkadaşlar. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Çok basit. Bir dakikanızı almaz. Bu tarz etkinliklere katılmak gerekiyor arkadaşlar. 26 milyon dolarlık bir fon toplamış bir projeden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu videolar, bu hizmetler sizler için. Sizlerden ricamız beğenip yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Gerçekten çok emek veriyoruz. Bizi kırmayacağınızı biliyoruz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.